Herkese merhabalar. R G X Vandal bekliyorum. Gün otuz yedi. Memleketim Kastamonu. Neyse. Şu mağazaya bir bakalım ne var ne yok. İnşallah güzel bir şeyler vermiştir Riot. Hani güzel bir şeyler verse de pek alamıyoruz ama neyse bakalım. Moralimiz yerine gelir belki. Evet, şu güzelmiş. İlkten bir başlayalım. Viran Şerif. Ee, Viran serisi şöyle. Yani seven insan gördüm. Hatta ilk aldığı böyle skin falan diyebilirim bazı kişilerde. Yani değişik duruyor, farklı duruyor. İkinci olarak özel harekat, harekat Ghost. Ee, ben bu silahı pek çözmüş değilim. Yani şu, şu setin sadece bıçağı güzel bana göre. Hani şu hiç kullanmadığımdan kimsede de görmedim açıkçası. Bir iki kere bir Phantom'unu gördüm. Onun haricinde hiç görmedim diyebilirim. Üçüncü olarak Ego Guardian. Herhalde e, animasyonsuz nadir sevdiğim silahlardan. Vandal'ı falan hoş duruyor. Bu rengi hoş duruyor bana göre. Ve son olarak Asil Phantom. Yani bunun Phantom'da renkleri çok güzel duruyor. Hele ki bu. Yani renkleri bence çok hoş duruyor. Çok güzel. Ya bilmiyorum. Phantom'da bu Asil'le Afet arasında gidip geliyorum ama bakalım. Ama şu an almak istemiyorum. Çünkü Phantom zaten kullanmadığım için daha çok Vandal'a odaklı şeyler, e, alıyorum. O yüzden bunu da geçeceğim maalesef ki. Bugün de gelmedi R G X Vandal her zamanki gibi. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.